Eğer thumbnail'a bakıp bu videoya tıkladıysan büyük ihtimalle iki bin on yedi yıllarda Minecraft videoları izleyerek bir çocukluk geçirdin. Ve kapağı görünce de o eski anıların canlandı, değil mi? Ya eski falan diyorum da o videonun üzerinden ne kadar geçtik? dokuz yıl mı? Zaman gerçekten çok hızlı geçiyor. Neyse, konumuza dönecek olursak bu portalda ta o zamanlardan. Mavislime'ın dördüncü sezon modlu Survivor'ında gördüğümüz bu portal bizi yepyeni bir boyuta götürüyordu. Sıra sıra girebildiğimiz biyomlar, uzun kuleler, mahzenler falan vardı ve o yapıların içinde on tane boss vardı. Ve amacımız o on boss'u da kesmekti. Ve evet sen o zamanlar tabi modun ne olduğunu bilmediğin için o portalın kendi çakma Minecraft'ında da olacağını düşündün ve denedin. Tabi olmayınca da büyük bir hayal kırıklığına uğradın. Bugün ise birinci kez başlayacağım Survivor serisinin ilk bölümünde Twilight Forest modunu indirip on adet boss'u öldüreceğim. Videoya geçmeden önce iki bin yirmi altıya kadar bin abone olmak istiyorum. Eğer içerikleri beğendiysen desteğini bekliyorum. Hadi başlayalım. Bu kısmı birazcık speedrunlayayım ya. Ha, köy. Güzel abi, yerleşebilirim. Öyle bir vursam. Şimdi şöyle hayvanların rızkından mı çalalım? Abi şimdi hayvanların yanında ağacın ne gereği var değil mi? Ben faydalanayım bari. Abi tek ya. Bir elmas bulalım artık değil mi? Aa, elmas. İlk elması bulduk. Güzel. Lan. Abi hayır ya. Abi boşuna yedi elmas gitti. Bu kısımda köy takası için yeteri kadar köylüm olmadığından bir köylü farmı yaptım. Ama replay modda bir sıkıntı çıktığı için böyle gösteriyorum. Köyün az uzağındaki bir lava pool'dan birkaç obsidyen kasıp ve oradaki atı sahiplenip Nether'e gidiyorum. Fakat doğduğumuz yer... Keşke gelmez olaydım. Neyse, Twilight Forest yolculuğuna başlayalım o zaman.
İlk boss'umuz Naga. Kendisi giriş biyomundaki her yerde bulabilirsiniz. Ve pek de bir olayı yok yani. Vuruşları bile dodge'lanabiliyor. O yüzden ben de çok kolay bir şekilde kesiyorum. Zaten kolay bir boss. Hemen alırım. Ya kaçma. G G. Abi yanında bir tane daha Naga fekanı var. Hiç uğramaya gerek yok. Zaten Naga tropisini aldık. İkinci boss'umuz Twilight Lich. Kendisi giriş biyomundaki uzun kuleler en suda bulunuyor. Zorlu bir çıkışın ardından boss fight'a geçiyoruz. Aha, şimdi bana buradan Ender Pearl gibi bir şeyler atacak. Bu da kalkanını kırabilen tek şey. Aa. Can. Aa şimdi. Hayır, can yenileme. Lan oğlum. Aha. Dellendi. D J. Ganimet. Oha. Böyle bir şey verdi. Bu ne? Oğlum. Bastion. Gireyim mi? Hadi girek ya, ne olacak? Deyip de ölmeyelim sonra. Grupla sıkıntı yoksa bir şey olmaz da. Ha şöyle de Bastion. Okey. De aşağıda kaç tane brut olabilir ki? Ha. Ama cidden öyle. Oy. Güzel. Abi bir koyuyor. Ama yani ama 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 yani ama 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 otuz level olmam lazım. O yüzden kuvars kasıyorum. Evet, basıyorum. Abi sadece verimlilik dört mü geldi? Şaka mısın ya? Birazcık köylü kaç... <coughs> Köylere yardım ediyoruz. Şimdi de birazcık Blaze öldürelim. Lan. Abi. Kalın giyinin çünkü kar biyomundayız. Aa bak Yeti. Lan. Ne fırlatıyorsun lan beni? Evet. Alfa Yeti gel bakalım. Aa, aa dur. Aa dur. Abi Yeti derlendi. Aha uyuyor. Ağla lan. Abi şimdi bir fırlatırız. İsmail'e karşı. Gel abi. Devam. Neyse bu güzel en azından. Abi buna mı? Bu, buna servet iki la. Servet şu alındı ya. Aha optik katı. O o. Bak attı adam ne güzel işte. Bir de obsidian aç üç tane. Merhaba arkadaşlar, sana takasa geldim. Vallahi takasa geldim. Ya siz gelmeyin ne olur ya. Lan sen niye sinirlendin? Lan lan hayır. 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 Abi bu niye sinirlendi şimdi ya?
Ya ben şimdi bunları niye sinirlendirdim ya? Ama çarpıyan var. Beş canı riske atsam mı ya? Brut gelmeden hemen bas. Şu brut mu? Çıkış. Burada mouse kaydırırken Enderman'e denk geldiği için Crosshair. Abi kırıl artık. Hayır abi, bu da bitemez. Hayır abi, hayır hayır hayır. Maalesef portallarımda da tam bin blok olduğu için bu kanalda son kez sihirli kelimeleri kullanıp yoluma devam ediyorum. Lan. Oğlum Strider'ın üstünde eğer var lan. O nasıl oluyor lan, ben Eminim ilk defa görüyorum. Yani ben bunu nasıl yanıma çağıracağım? Eğeri var üzerinde. Ben bunu almam lazım. Ya, Fire Resistance var ya. Hadi gidelim. Strider abi beni al, beni al. Gitme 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 gitme. Bu arada Strider üzerine eğer nasıl bilmiş hala anlamış değilim. Cidden benlik bir durum yok. Fire Resistance durmuyor. Aa. Abi neredesin ya? Birkaç kere geri çekip sonra Strider üzerine binmeyi başarıyorum. Ha, burada bir yerde o zaman. Ben şu aladan bir kazmaya başlayayım. Aa, geldik lan. Abi ya şu kutunun içine doğmaktan nefret ediyorum. Travmalarım var benim bu kutuyla. Ender Dragon yok değil mi? Lan bu ne? Tut artık. Lan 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 hayır hayır. Vurma vurma.
Gelme gelme. Hayır. Oha. Bir vurdum öldürürüm şu anda. Abi Enderman'ler ne yapıyor? Benim peşime gelmesinler. İn abi. Ya iki saniye durup niye gidiyorum be adam ya? Ben vurana kadar zaten kalkıyor ki. Şükürler olsun. Ha işte ama kulesiz. Gemili de var. Güzel. Önce bunu yağmalayalım, bir de gemiliyi yağmalayalım. Demir ya, o yüzden almayacağım. Koruma oh, verimlilik dört, bunu alabiliriz. Ya demir oldukları için almayacağım ya. Ver. Koruma üç, bağlanma laneti, koruma üç, kaybolma laneti olurum. Abi yeter artık, tükürüp durmayın ya. Aa yes. Tamamladım. Ha buldum ya şükür. Daha bakayım. Gel şimdi. Oha. Senin böyle hareketleri mi vardı ya? Sakin ol reis. Lan. Adam beni öldürmek için şu delikten gel. Oğlum. Abi işlemiyor. Reis, reis sinirlendi reis. Reis. Patlasana. Tabii işe yaramayacak. Reis. Reis, ses, herkes bana dalıyor. Ya sen bir git ya. Reis sen bir git, ben şunlarla bir uğraşayım ya. Sen bir geber de. Öküze bak, öldürüm. Şuralara patlatmış. Gel.
Abi şimdi Hidra'nın yanına gidebiliriz. Onu yemeden Hidra'nın yanına gidemiyorduk şu başarımı almadan. Merhaba abi. Nasılsın? Abi daha hemen yak. Aa, kova nerede? Açın ağzından duman çıkıyorsa ateş topu fırlatacak demektir. Ağzından alev çıkıyorsa alev atacak demektir. Abi hangisinden? Yok abi daha o şeye gelmedik. Canıma yazdıktan sonra ok falan geçiyor. Böyle yanlardan vurabiliyorsun. Evet, üçüncü saldırısı ise az önce gördüğünüz gibi böyle dişleriyle saldırıyor ve bu tek atıyor. Abi çok büyük kaydırma yaptın ya. Bu kaydırma sana elli bin yıla mal olacak. Kaydırmaya hiç gerek yok. Yani adam çok dönüyor ya. Resmen baya bana bakıyor. Aha bir kafa öldü. Abi dördüncü kafa çıktı. Selamünaleyküm dördüncü abi. Aa. Ha. Evet abi. Beşinci kafa da çıktı. Ağzına bak geçiriyor köpek gibi. Zaten köpeğimsi ejderha bunlar ya biraz. Ha, nasıl işlemez ya? Abi bakayım ne güzel madenler varmış ya. Değil mi burada Hidra abi? Evet kolaydı ya. Patlayacak gibi duruyor baya. Aha okey. Abi Hidra terapi, Hidra'nın kanı ve Hidra'nın eti. Senin yanına gelmek için çok mücadele ettim. Şimdi senin ecelin olacağım. Ee, abi gel. Ee, O ne lan? Ha. Abi çabuk yemek ye. Evet abi. Bu arada abi kalkanımı falan da hiç böyle canımı götürmeden yapmaya çalışıyorum. Çünkü ya bu adamlar aşırı şey yapıyor böyle, durability hayvan gibi götürüyor. Aa, Servet iki de vardı. Güzel. Abi bunlar ne böyle bir kara parçası getirmiş. Hayırdır? Bunun bir gizemi var galiba ya. Bir olayı vardır kesinlikle. Bu odanın. Dünyadan bir şey getirdik falan diye. Şu Half-Life Black Mesa deneyleri gibi. Şimdi fantomları arayayım. Ben fantom diyordum da fantomlarmış onlar. Her biri otuz beş canı olan altı tane fantomdan oluşuyormuş bunlar. Oha. Arkadaşlar saygısızlık olmazsa böyle bilir misiniz? Abi sen gelme ya. Abi ne oluyor ya? Kedim iyi bir şey olmuş olabilir. Kesinlikle iyi bir şey oldu. Abi batıp dalıyorum. Ama çıktı. Aha. Etrafım sarılıyor resmen. Aha bir tane öldü. Gel. Sana ha ha. Abi gel. Bitti. Abi sen ne diyorsun ya? Onarım. Bu arada benim hedefim şunlar. Çünkü bunlar sanırım buna can veriyor. Ha, oha. Ben seni böyle hallederim o zaman. Abi şimdi ağlıyor bu adam. Ağlama saldırısı yapıyor. Şimdi tam çekme sırası. Abi şimdi bana full öfkelendi bu. Abi şimdi sanırım ikinci aşamaya geçtim. Bu geldiler.
Patlattı vallahi. Sana şu an cidden olmaması gereken bir şey oldu. Sonra hemen düzeltmem lazım benim. Geldi. Ha, hayır gel. İndireceğim. Bitti abi. Şans kalmadı. Şimdi abi çok kolay bir şekilde şundan. Abi, evet. Kendimizle savaşıyoruz. Abi oha. Oo. Alaaddin'in sihirli lambası çıktı. Aa, çözdüm olayı ya. Abi, etkisiz hale getiriyorum. Evet abi, şimdi Twilight Forest'un en büyük ve en güçlü boss'uyla savaş. Adam diyor ki End daha yapım aşamasında. Abi adamlar on yıldır bir end yapamadı ya. on yıldır bir boss getiremedi. Adamlar G Rockstar gibi bir G T A altı çıkaramıyor. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Hadi bay bay.